Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle boncuklarla bileklik yapımını göstereceğiz. Öncelikle bu şekilde düz makrome örgüsü yapıyoruz. Önce sağdan başladık ve şimdi soldan başlıyoruz. Şimdi sağdan alacağımız zaman arkadaşlar üstteki ipimizi sol taraftaki ipin altından geçiriyoruz. Bu şekilde birkaç sıra sağlı sollu bu şekilde devam edeceğiz düz makrome örgü yapmaya. Evet arkadaşlar, şimdi sağdan aldık. Bu şekilde sağlı sollu yapıyoruz. Öncelikle sağdan alıyoruz, sonra soldan, sonra sağ, sonra sol. O şekilde bu şekilde düz makrome örgümüzü yaptık arkadaşlar. Ve boncuklarımızı dizmeye başlayacağız. İkişer tane boncuk alıyoruz. Öncelikle şunu yapmadan önce bu şekilde bunun altından dolandırıyoruz. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi tekrar çiftli boncuğumuzu aldık. Sağlam olması için altından bir kez çeviriyoruz. Sona gelene kadar arkadaşlar hep bu şekilde gideceğiz. Boncuklarımızın altından ipimizi dolandırıyoruz. Arkadaşlar sağ ipimizde bu şekilde boncukların etrafından döndük. Sonuna geldik. Şimdi sol taraftaki ipimizde bu şekilde geçiyoruz. Yani çapraz sarıyoruz. Tam tersine bu sefer. Sonuna kadar bu şekilde sarmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar sonuna kadar bu şekilde ipimizi sardık boncuklarımızın etrafından. En sona gelince tekrar düz makrome örgüsü ile öreceğiz. Önce tekrar sağdan başlıyoruz. Sonra soldan. Şurası eşit olacak şekilde birkaç sıra bu şekilde örmeye devam ediyoruz.
Ağlıyor.
Videomuzu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.